New York merkezli İnsan Hakları İzleme Örgütü, Suriyeli muhalifleri Ağustos ayında düzenledikleri ve Türkiye sınırındaki Alevi köylerini ele geçirdikleri operasyonda yüz doksan sivili öldürmekle suçladı. Bu görüntüler Suriye'nin kuzeyindeki Alevi köyü Baruda'da İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından kaydedildi. Örgüt, İslamcı muhalifleri Alevi aileleri katletmekle ve iki yüzden fazla sivili rehin almakla suçluyor.
Homes had been destroyed, homes had been burned, and for the most part, the villages had not Uh, a number of villagers that we spoke to explained to us what they found when they returned to the area on August ninth, after forces had regained control of the occupied villages.
Köylere ulaştığımızda tüm evlerin yakıldığını, yıkıldığını ve köylerin neredeyse tamamen boş olduğunu gördük. Konuştuğumuz bazı köylüler hükümet güçlerinin kontrolü ele geçirmelerinin ardından köye döndüklerinde nelerle karşılaştıklarını anlattılar. Bize söyledikleri köyde kalan aile bireylerinin hepsinin öldürüldüğüydü.
And what they told us was
Bu görüntülerde İnsan Hakları İzleme Örgütü eşi ve özürlü oğlu öldürülen Hasan Şebli ile görüşüyor. Şebli, örgüt yetkililerine oğlunun öldürüldüğü odada duvardaki kurşun deliklerini ve kan izlerini gösteriyor. Evin tüm odalarında duvarlara El Nusra cephesine ait sloganlar yazılmış. Sloganlarda El Nusra cephesi Suriye halkına zafer getirecek, Allah büyüktür, El Nusra cephesi geliyor ifadeleri görülüyor. Bu videoda bazı militanları görülen ve El-Kaide ile bağlantılandırılan El Nusra cephesi Suriye'deki pek çok silahlı muhalif gruptan birisi. Ayrım gözetmeksizin düzenledikleri saldırılar ve bombalı eylemler nedeniyle El Nusra, Batı ülkeleri tarafından terörist örgüt olarak kabul ediliyor. Muhalif gruplar tarafından düzenlendiği iddia edilen bu tür saldırılar nedeniyle insan hakları örgütleri bu grupları devirmek istedikleri devlet başkanı Beşar Esad'ın taktiklerini kullanmakla suçluyor.